Son iki, üç, dört. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dinlemiş olduğunuz parça Hayat Bayram Olsa. Sadece iki akor ve bir tartımdan oluşuyor. Şimdi öğrencilerim bana kızacak, hocam bize neden bunu öğretmedin diye. Haliyle göstermiş olduğumuz La minör ve Do majör akorundan sonra bu parçaya geçmek istedim. Şu an ikinci haftadalar, üçüncü haftasında bu parçayı çalabilecekler. Bir tane tartımımız var. Tartım kalıbımız Karaman tartımı. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya ve şak. Normalde Karaman tartımım neydi? Tartım kalıplarındaki Karaman tartımım yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, tekrardan aşağıdan yukarıya yapıyorduk değil mi? Doğrusu oydu. Tabii ki evet dediğinizi duyuyorum. Ama yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya ve sonuna şak ekledim ben. Daha tatlı bir ses çıkıyor diye. Şimdi geldik eserimizi tanımaya. Eserimizin akorları La minör ve Mi majör.
Majör ve minörün ayrımını ikinci videoda anlatmıştım. La minör akorumla başlıyorum. Mi majör akorumla devam ediyorum parçaya. Ben genelde derslerimi bütün parça bütün şeklinde işliyorum. Önce şarkımı çaldım size, bütünü verdim. Şimdi parça parça ilerleyelim. En sonunda tekrardan parçamızı çalacağız. Önce bir Karaman tartımımız var. Onunla başlıyorum. La minör akorum ve tartımım nasıl duyuruyoruz? Daha yavaş yapıyorum. Karaman, Karaman, Karaman. Elim şöyle değil, kapalı. Zaten ben elim kapalı şekilde gitarımı çalıyordum. Karaman. Elim kapalı şu şekilde vuruyorum. Bir daha yapıyorum. Karaman, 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 Karaman. Sadece Karaman tartımımı yapıyorum. La minör akorumda. Üst, alt, şak. Üst, alt, şak. Üst, alt, şak. Son olarak şak. Şimdi mi majör akoruma çıkıyorum. Şöyle. Üst, alt, şak. Üst, alt, şak. Üst, alt, şak. Üst, alt, şak şeklinde. Şimdi dilerseniz ilk defa gitar çalmaya başladığımız için şöyle bir kolaylık yapabiliriz kendimize. La minör akorumuzu birinci kıtanın birinci dörtlüğünde, yani şuradan göstereyim. Kaç tane la minör akoru yapıyorum onu sayayım. Siz de sayın. üç, dört. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Kaç oldu? Saydınız mı? Tabii ki altı oldu. altı tane la minör akoru basıyorum Karaman tartımımla. Yani üst alt şak şeklinde. E'yi sayalım. Muhtemelen E de altıdır. Bir sayalım bakalım. La minör akorum altı, mi majör akorum sekiz defa çalındığında benim birinci ve ikinci kıtam bitiyormuş. Anlaştık mı? Devam ediyorum.
Bir kere de sözle çalayım. Siz de kaç tane la minör akoru çaldığımı saymış olursunuz. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk veren dediğimde dir mi majör olacak. Dir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilen dir de la minöre iniyorum tekrar. Dir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelen. Tartımım bitti. Tekrardan mi majör akoruma döndüm. Bir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilen. La minör akoruma iniyorum. Bir. Evet, parçamızı la minör ve mi majör akorlarıyla çaldık. Birinci kıtayı ben çaldım. Nakarat kısmını ve ikinci kıtası tabii ki sizde. Pazartesi hazırlıklı geliyorsunuz çocuklarım. Dersimiz burada sona erdi. Müzikle kalınız. Hoşça kalın.